Denizde çıkan hortum paniğe neden oldu. Karasu'da fırtına sonrası hortum oluştu.
Dün akşam çekimleri videoları da.
Hortum herhangi bir zarara sebep olmazken etkisini kısa sürede yitirdi.
Suya bak ne yapıyor? Suyu yerden kaldırıyor komple ya. Orada tekne vardı bak, aldılar tekneyi hemen, gördün mü?
İlçenin farklı noktalarından da görülen hortumu vatandaşlar adeta bir film gibi izleyerek cep telefonlarına kayıt altına aldı.
Evet, Karasu Sahil Park'ta.